20. sorumuza. Ülkemize sahnelenen ve ilk milli opera olarak kabul edilen Özsoy Operası aşağıdaki devlet adamlarından hangisinin Türkiye'yi ziyaret ettiği sırada sergilenmiştir diye soruyor. Dostlar, bizim ilk operamız Özsoy'dur. Buradaki ilk operayı besteleyen kişi de, ona besteleyen mi denir tam bilmiyorum, Adnan Saygun'dur. Adnan Saygun. Evet, bu ikisi çok güzel soru olur. Yani direkt Özsoy'u sorsunlar ya da Adnan Saygun'u sorsunlar, daha güzel bir soru olur. Burada dostlar şöyle, İran Şahı Şah Rıza Pehlevi Türkiye'yi ziyarete gelir. Onun Türkiye'yi ziyareti sırasında da dostlar 1934-35 o tarihler olması lazım. Biz ilk defa bir opera düzenleyeceğiz, sergilemiş olacağız burada. Bunun dışında diğer seçenekler yine Mustafa Kemal'le görüşme sağlayan kişiler arasında yer alır ama operanın yapılması İran Şahı ile alakalıdır. Bu soru üzerine daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Özsoy'u bir, Adnan Saygun'u bir bence yeterli.